Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün reisimle birlikte, hayatımın anlamıyla birlikte sadece kurabiye yiyerek hayatta kalacağız. Kit mit hiçbir şey basamayız arkadaşlar. Sadece kurabiye. Hayatımın anlamı, hoş geldin.
Hoş bulduk Ayşem da adam da hoş geldi, ben öldüm. Hop öldüm gülüm. Gülüm gelsene gülüm gülüm gel. Arkadaşlar ben challenge hemen size özet geçeceğim.
Silah yok.
Hadi oğlum bayıl artık lan.
Neredesin?
Gülüm silah buldum ben, tamam. Arkadaşlar kit yasak. Lan bu kim? Ee?
Öldür onu.
Hayır. Oğlum bayılsana lan manyak.
Var ya, bana etki etti attığın ok.
Heh. Arkadaşlar şu kufi ekmeği var ya. Sadece bu kufi ekmeğini yiyebiliriz. Kitmiş, sargı beziymiş, enerjiymiş, hiçbir şey basamayız. Şu anda olacağı gibi.
Ya şu oku atmaktan vazgeç, canımı indirdin.
Lan sen niye orada duruyorsun ki?
Kurtar diye.
Gülüm.
Sen niye burada yatıyorsun?
<laughs> Gel buraya gel, silah almak için.
Ben sana D P atacağım şimdi.
Arkadaşlar sadece bu kurabiyeyi yiyorum, yandık. Gülüm kit bulsam basamazsın ha. Benim silahım var.
Abicim beni kaldıracak. Aa.
Tamam reis, bir sinirlenme, sakin ol. Ne olduğunu anlamadım oyunda ya.
Var bir tane kurabiyem var, onu yiyeceğim.
Ye ye ye. La bir tane manyakla çatıda pusuyor.
Thank you.
La bunu baydım. Aşağı düştü. Allah'ım ya Rabbim.
Bana kurabiye getir.
Gülüm ben fırın mıyım? Ben ekmekçi miyim?
Ben gidiyorum kurabiye almaya o zaman.
Adamlar aşağıda. Ba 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 bana gel bana. Bana gel gülüm.
Dur geliyorum, dur.
Bunu da baydım. Kardeş kusura bakma ya, olur böyle şeyler.
Gittim burası.
Adamın hem kilini çaldım hem adamı aldım. Morali bozulmuştur. Ayşo bak ben seni göremiyorum. Sakın ola kit basma. Sol üstten takip ederim seni.
Adam var.
Var biliyorum.
Marked a location.
Varsa bana niye söylemiyorsun?
Senin görmen lazım gülüm çünkü. Baba bu buradaki manyağa bak. Sen ne yapıyorsun canım kardeşim orada?
Ona göre saklanacağım.
Ya manyak mısın? Ban yedi Loves. Bu nasıl bir nick lan?
Marked a location.
Zırto.
Bu tarafta da biri var, dikkat et. Ben iki tane ekmek yedim, kendime geldim de şurada biri pusuyor.
Biliyorum, hemen geliyorum sana doğru. O kim lan koşuyor? Gerçek oyuncu ha. Kör olduk. Adam gitti. O adam nerede biliyor musun reis?
Balkonda.
Bak zıplıyor mu, ne yapıyor? Gel bakayım gel. Kardeşim bayıltayım öyle konuşalım bak, ban yeriz ha. Alo. Bayıltayım öyle konuşalım, ban yeriz ban yeriz kardeşim o yüzden.
Abi vurma abi.
Tamam tamam konuşalım şimdi ha. Geliyor mu sesi?
Abi beni ekler misin?
Tamam ulan.
Beni ekler misin?
Oyun sonunda bana istek at, tamam mı? Seni vurayım ben. Gel bana öl, beni beni izle, raki, rakibi izle yap.
Tamam. Tamam.
O adam geldi. Ayşe sen vur.
Tamam. Tamam abi.
Tamam yeğenim benim.
Ya kendi kendine ölsün.
Tamam.
Gülüm adam girdi içeri. Bu ne yapıyor ya?
Kardeşim. Kardeşim adam geldi.
Bu da gitti.
Kardeşim adam geldi.
Adam geldi, adam
Tamam
Adam geldi.
geldi.
gülüm vur
Dur.
Adam geldi.
vur vur çocuğu. Ha?
Kardeşim seni vuruyoruz. Rakibi izle yap, bize ekle, tamam mı?
Oğlum burada da biri var. Ne oluyor? O da gerçek oyuncu.
Allah Allah. Gülüm ekmekleri topla. Ekmeklere ekmek lazım.
Ekmek toplayacağım.
Başkan ekmek var mı? Fırından yeni çıkmış. Oo vallahi bir tane çıktı lan. Bakın arkadaşlar gözünüz önünde ağrı kesicini, enerjiyi, sargı bezini attık. Ha bizim kardeşimiz geldi. Gel kardeşim gel. Kardeşim duyuyor mu beni?
Abi gene geldim abi.
Abim hoş geldin.
Duyuyorum.
Seni vurun biz videodayız tamam mı? Sonra sen beni ekle, söz kabul edeceğim.
Vur vur vur. Abi bunu videoya at. Videoya at.
Atacağım. Videoyu atacağım. Yarın paylaşacağım da. Ama benim listem doluysa senin isteğin bana gelmeyebilir ha.
Abi ya.
Ama gelmeyebilir abim.
Tamam.
Benlik bir durum yok ki. O liste dolu, anladın mı?
Tamam.
Tamam öptüm seni ama ekleyeceğim bak söz. Video sonunda bakacağım isteklere. Videoyu da koyacağım yani. Sen de görürsün videoda. Hadi gidelim gülüm. Aslan kardeşim ya.
Hayatım.
Efendim reis.
Kurabiyemiz çok az.
Vallahi arkadaşlar bende de beş tane var. Şu enerjiyi de atayım, çocuk atmıştı. O kim lan?
Aa, kilimi çalıyor eşşoğlu eşek.
Gülüm hayır, gerçek oyuncu var sağda. Bak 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 burada burada burada. Vur onu vur onu vur onu gülüm balyanın arkasında.
Göremiyorum.
Helal. Kardeş kurabiye var mı? Ha eşek çıktı bundan. Ah be. Gülüm eşek çıktı, kurabiye çıkmadı. Evet arkadaşlar şimdi şuradaki fırına doğru gidiyoruz. <laughs> Artık oranın ismi fırın oldu gülüm.
<laughs> İki ekmek alalım yolumuza bakalım reis. Adamlar!
Nerede adam var?
Sanki burada.
Aa! Kral. Çok kötü yerde durdum, farkındayım.
Eve girdi biri.
Eve biz de gelelim gülüm. Arkadaşlar fırına doğru giderken. Lan. Gülüm iki kille sana mı yar oldu?
Ben ben neyim ya böyle?
Abi bunlardan da ekmek çıkmadı. Ne oluyor ya?
Aha çıktı. Bir ekmek çıktı. <laughs>
Gülüm bak sadece ekmek basacaksın. Canın gitti. Benim canım gitti.
Ama benim canım gitmedi ki.
Vay arkadaş böyle bir şey. Tamam gide gide benim gitti işte.
Haybi. Haybi.
Tamam ekmek ver bana gülüm.
Ya üç tane ekmeğim var, vermem. Benim fişeğim var, atayım mı burada?
Arkadaşlar Ayşe'cim gel fırına gidelim ekmek alalım. Vallahi bak ben son oyunlarda bir şey yapamam ha.
Killeri ben alınca sinirlendi.
Hayır la, bana sıkmaları benim canımı sıktı.
<laughs> Haybi.
A V M sıktı bize arkadan birisi.
Ne?
Bize.
Bas. Nerede ama?
Ulan oğlum. Aa arabanın orada.
Ha orada.
Başkan hop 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 dedik hop dedik. Lan biri daha varmış. Gülüm şurada kamuflajlı. Şurada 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 gülüm şurada gülüm.
Görsem görsem.
Ya abi gitti ekmekler gitti ya. Ama başlarım böyle oyuna. Bunlar nereden çıkıyor arkadaşlar be? Ha gülüm direkt geçiyor buradan ha gel. Ekmeklerimizi basmazlar inşallah.
Ekmeklerimi ben attım çimenin içine fişekle. Alamasınlar diye.
Bak ikisi de yan yana.
Aldın onları.
İkisi de gitti.
Çok iyi.
Of of arkadaşlar. Göz göre göre yani. En azından canımız toplandı ya. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Benim canım azdı biraz.
Benim lootumu aldıysan sen var ya.
Valla benim lootumun gülüm içinden geçmişler. Sana bakıyorlardan son ben vurdum. Var mı?
A V M mi?
A V M mi? Neymiş o gülüm ya? Ama bana da bir şey bırak. Hayatımın anlamı. Ayıp ediyorsun bak.
Al. Onlara bakma, ekmeklerimi çalma, oradan döverim seni.
Tamam gülüm. Tamam ekmek yok ki zaten. Bunları yemiş. iki tane var bende şu an ekmek. Sende kaç tane var gülüm?
Abi bende şu an dört tane ekmek var da.
E bende niye iki tane var ya?
Benim A K'm nerede ya?
<laughs> Ya gülüm her yer loot kaynıyor A K mi?
Aha bak ben ekmeklerimle fişeğimi buraya saklamıştım. <laughs> Haybi.
Bana biraz ekmek atar mısın?
Yok ekmek mekmek sus, A K'm bulamıyorum.
Gülüm ekmek atar mısın? Rica ediyorum. Hiç ekmeğim yok.
Tam ekmek <laughs> yedi tane ekmeğim var. Üçünü sana veriyorum, al.
Allah kimseyi kıtlıkla bırakmasın ya.
A
Açlık ne kötü bir şey arkadaşlar. Ayşe de birbirimize gireceğiz <laughs> birazdan ekmek yüzünden.
Bak A K üç ekmekle ne yapacağız?
Bende beş ekmek var.
Yavrum ne? Sen ekmeğim yok. At üç ekmeğimi geri at çabuk.
Hayır iki var dedim la gülüm.
Nasıl beş demedin mi şimdi sen?
İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük. İki ekmek aldım. Var mıdır adam burada? Benim canım gitti.
Araba var. Dört tane ekmek buraya gel çabuk.
Dört tane ekmek mi?
Evet.
Sen ne diyorsun? Ben canım sıkıldıkça ekmek yerim ha.
Hepsini aldım yalnız.
Ama alan dışı kalırsak aldığımız ekmeklerin hepsini boşuna harcayacağız ha. Gülüm haydi.
Tamam sıkıntı yok. on iki tane ekmeğim var yol.
Tamam bana verirsin bak.
İstersen, istersin benden.
Alan geliyor. Bin bin.
Vermeyeceğim.
Bin alan geliyor. Şimdi seni alanda bırakacağım.
Bir şeyim var. Ekmeğim var yerim. Kendine bak.
<laughs> Harbi Allah korusun.
<laughs> Hani
İleride bir kıtlık çıksa arkadaşlar Ayşe Yengeniz bana ekmeğine vermeyecek ya.
Aa yavrum. Kendim yemem sana veririm lan. Ayıpsın var ya. Beni öyle mi tanıdın?
E yok da gülüm.
Yazıklar olsun.
<laughs>
<laughs> Ama oyunda vermem. Kaç tane ekmeğim var? Doğru söyle.
O adam var.
Nasıl?
Binaya girdi gülüm bu içeride.
Alt katta. Kal burada. Burada kötü bir anımız var ama olsun.
Hatırlıyorsun değil mi o maçı?
Evet. Kapıyı bulamadığımız.
Ben de çok net hatırlıyorum.
Çıkacak bence oradan.
Buggy geldi.
Nereye?
A M R'si var ha o manyağın. Buggy geliyordu. Buggy'ye bir tane vurdu geri döndü. Aldım onu. Tek de herhalde gülüm. Bin direkt oraya kafalayalım.
Buggy durmuş olabilir arkada. Alana girecek çünkü mecbur.
Başkan inşallah teksindir burada bak. İnşallah diyorum. Yo ikiler mi? Aa! Gülüm gelme gelme. Yok. Ekmeğe bas.
Bomba at.
Hayır abi ekmeğe basamadım ya. Allah'ım ne kadar yavaş şu ekmeği. Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Ya vallahi gülüm alırsın ha. Burada bekle hepsini alırsın ya.
Çok sinirlerim bozuldu. Gitti var ya. Haybeye öldü.
Ay bir öldüm ya. Kendi kendime gittim adamları öldüm ha. Gülüm ya sen ya onlar arabaya bindiler. Gülüm sık sık sık.
Açı aldı bana o. Biri tepede.
Nasıl ya? Hayır sağda sağda gülüm sağda.
Bir sus. Biri de kulübenin üstünde.
Hayır sağ. Emin misin? Sola geç bence gülüm, yanlışım var.
Evet. Hayır kulübenin üstünde.
O zaman ata bin, arabaya bin, arkandaki arabaya bin, git gülüm. Alan geliyor. Heh.
Ben giriyorum buradan daha çıkmam.
Ya ben nasıl öldüm arkadaşlar, moralim bozuk. Şimdi Ayşe yengeniz nasıl win alacak?
Ben pusa pusa nasıl win alınır? Nasıl rank kasan arkadaşlar şu an beni pür dikkat izleyin. Rank kasmasam da acayip taktiksel oynarım. Ne oluyor? Birbirinizi yiyin kardeşim yiyin. Hiç ben kimselere dokunmam.
Ama sen böyle içeride kaybolursan tünelde alan gelirse çıkamazsın.
Çıkarım sen rahat ol. Bu tüneli babam yaptı. <laughs>
<laughs> Haritası sende diyorsun her reis.
Tabii.
<laughs>
Çıkış bu taraftan mıydı, şu taraftan mıydı ya?
Vallahi bilmiyorum da bir dakikan kaldı.
<laughs>
<laughs> Aşağı iniyorsun sen gitgide.
Yo, alana giriyorum tünelden tünelden ben, sen rahat ol. Bir tane ekmek ye.
Yavaş ya yavaş gülüm. Kalmayacak ekmeğin ha.
Araba geldi reis. Ben burada yokum kardeşim. Gidin alanınız. Aha çok güzel.
Gülüm işte onlar fight'teyken bir açı alsam var ya müthiş olur.
Bak şimdi ben buradan çıkarsam öleceğim biliyorum. Sen bir sus.
Durma sabit.
Dur bir dur.
Aha alırsın lan onu. Yere yat, yere yatarak sprey at.
Yok tek tek sıkıp alırım da içeride de biri var.
Bak işte gülüm yere yatarak sprey atsan. Gülüm o zaman ne yap biliyor musun?
Ya,
Onlar alan dışı kalacak. Al tepelerini.
senin hakkına uyduk ama doğru mu uyduk? Ne yaptık bilmiyorum. Tepede doluysa yandım.
Ya yapacak bir şey yok reis. Yanarsan böyle yan. Onu bayman lazım. Onu baysan zaten bitiyordu biliyor musun? Aa burada biri var. Çık çık çık.
Lan bir değil iki.
Hem iki bunlar.
Durun lan durun.
İki de kulübe var gülüm.
Durun. Dur bir yer arıyorum kendime uygun. İğrenç bir yerde verdi alanı.
Şu kaya alanda mı la? Kayayı alsan aslında.
Bir saniye şimdi.
Aa bak gülüm solda gözüküyor gözüküyor gözüküyor. Kulübenin oraya bak.
Nasıl kardeşim, nasıl ölmedin? Ölümsüzlüğümü buldun.
Hadi bari ikinci ol da videoyu paylaşalım reis.
Şuradan da gelen olacak. Neyse şu A K'mi çekeyim ben. Kurabiyeye bir tane.
Aşağısı alana kesin ölecek biliyor musun? İşte gülüm yukarısı aşağıya sıkarken senin onları arkalaman lazım.
Yılan olarak almam yok mu ulan bunları?
Aha gülüm birini gördüm, bekle bekle bekle. Ben var ya sana güveniyorum, alırsın. Bir tane daha var bak ama solda. Hemen sola. Hadi gülüm bak alırsın alırsın. Gülüm yatıyor orada. Süpersin, aşağıda bir kal, aşağıya bak direkt. Direkt aşağıya bak. Biraz öne gitsin, ön, beyaz duvarın oraya doğru git. Ha bak bak. Gülüm baygın var onlardan bir tane, alırsın, rahat ol. Baba orada gülüm orada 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 aldın aldın aldın. Ya sen var ya sen benim aşkımsın. <laughs>
<laughs>
Ekmek bile basmadan aldı ha kral. Kraliçe kraliçe.
Değil. Oley be.
İşte bu ya reis. Senden beklediğimiz performans bu ya.
<laughs> Hep sen benim için win al. Aha! Ulan senin için bu fişeği de atıyorum ulan.
<laughs> At at.
<laughs>
Ulan var ya kalbim nasıl attı küt küt biliyor musunuz arkadaşlar alamayacak diye.
Ne? Sen bana hiç güvenmedin mi gerçekten?
Ya ha, güvendim güvendim şaka yapıyorum güvendim.
Arkadaşlar bu maç güzel oynayacağım tuttu cidden. Bazen çok kötü oynuyorum. GEBLO Reis'i sinirlendiriyorum. Bazen de çok iyi oynuyorum. Ama ilk defa onun için win aldım. İkinci olmuşluğum vardı ama win'i ilk defa aldım. Çok mutluyum. Hep sen benim için alıyordun. Sözü sana bırakıyorum hayatım.
Kankiler Ayşe yengenizi tebrik ediyoruz. Ben de on üç kill, Ayşe yengenize dokuz kill, güzel hasarlar. Ekmek yiyerek hayatta kaldık. Yine zorlu bir challenge'ı kolay bir şekilde bitirdik. Toplamda on dokuz yirmi iki kill'le win'i hanemize de yazdırdık. Ayşe Reis yazdırdı.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
Görüşürüz kankiler.